<clears throat> Arkadaşlar selam. Evet, kampın ilk gününden tam on bir saatle kapadım. on bir. Vallahi çalış çalış var ya, nefes almadım bugün ama o kadar... Dur bir düzenleyemedim. Ne yapayım? Sakin ol Beytullah. Heh, yeşil kalem al. Ama o kadar mesela bundan hani iki hafta üç hafta önce yaptığımız kamp kadar yorucu olmadı. E neden? Çünkü sadece T Y T çalışıyorsun. T Y T öyle çok fazla beyin gücü e, yok etmiyor. Sadece bol bol soru çözüyorsun yani. Bugün daha fazla olur muydu? Vallahi bilemiyorum arkadaşlar. Şu anda saat on buçuk ve sabah yedide çalışmaya başladım. Toplamda on bir saat ham süre yaptım. Ee, yani kronometreyle falan çalışıyorum biliyorsunuz. Hakikaten o ham saat muhabbetine bayağı takıntılıyım. Ee, ne yaptık, neler ettik onlardan şöyle bir bahsedeyim. Öncelikle şu anda ekrana vermişimdir. Sabah kalktığımda kimya karışımlar videolarını izledim. Arkasından fizikten sıvıların kaldırma kuvveti videolarını izledim. Çünkü eksiğim vardı biliyorsunuz. Hani herhangi bir konuda yanlış yaptığım zaman hemen üzerine çökeceğiz. Yani günlük planlamam tamamen dinamik şekilde ilerliyor. O an neyden yanlış yaptıysam çat hemen onun konu anlatımından dinleyeceğim. Ve bu tam yirmi Mart'a kadar bu şekilde, şöyle göstereyim. Tam yirmi Mart'a kadar bu şekilde ilerleyecek. Artık T Y T'yi kaça kadar çıkarırım bilmiyorum ama elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Genel olarak on saatlerde oynamayı planlıyorum. Bunun haricinde sabah e, deneme sınavı oldum kurumun. Gerçekten açık açık söyleyeyim. Kalitesizdi yani. Şöyle sorulardan bir üstün körü e, göstereyim. Öncelikle feni göstereyim şöyle. Evet, fizik kısmında sadece boş bıraktığım soru buydu. Ve daha sabahtan konu anlatımını dinlemiştim hakikaten. Bu soruda hiç emin olarak işaretlemedim. Bunun bir videosunu izlemem gerekiyor. Bu soruyu anlamadım bak, kimya sorusu. Soruyu anlasaydım belki çözecektim ama anlayamadım. Böyle isimlendirme var şurada. Yani ya üç ya dörttü. Şansımı denedim. Biyoloji kısmım her zamanki gibi rezalet. E, karbonhidrat, yağ ve proteinlerin bugün videosunu izledim. Onu da şu anda ekrana verdim. Kütüphaneden eve geldikten sonra biyoloji izledim ve bayağı bir hani şu şekilde notlar çıkardım. Birazdan daha detaylı gösteririm. Biyoloji kısmı bayağı kötü. Onun haricinde şöyle matematikte geometri kısmı, e, şu soru şu şu, e, şu soruyla bayağı uğraştım. Gerçekten deneme sınavından çıktıktan sonra bir çözüm mantığı geldi en son aklıma. Öyle söyleyeyim. Şu soruyu totalde bir on beş dakika uğraşmışımdır. Ama tabii tek oturuşta on beş dakika uğraşmadım. Sınavın böyle iki saat yirmi dakikada ben bitirmiştim. Üzerine on beş dakika sadece bu soruyla uğraştım. Şu soru bence çok güzeldi. Çok güzel mantık ve daha doğrusu kalıp bir soru aslında. Bir kere öğreneyim, çözeyim. Ondan sonrası akar gelir. Şurada bir olasılık sorusu vardı. beş altı dakika kadar uğraştım. Çünkü tüm ihtimalleri tek tek buldum. Aklıma herhangi bir yöntem, kısa yol vesaire gelmedi.
Uğraştım da uğraştım, öyle söyleyeyim. Genel olarak böyleydi. otuz beş tane falan soru işaretledim galiba. Kamp kitabının ilk fasikülünü bitirdim. Şu şekilde. Bunda hangi konular varmış mesela şöyle göstereyim. Matematikte temel kavramlar, tek çift sayılar, pozitif negatif sayılar, asal sayılar, faktörler, ardışık sayılar falan. İşte kimyada kimya bilimi, biyoloji canlıların ortak özelliği. Bak şimdi biyolojideki, hatta direkt göstereyim. Bakın şu rezalete bakın. Şu şekilde hepsini yazdım. Hani gözüme gözüme çarpsın diye. Matematikte şimdi elli dört tane soruda on bir yanlış ama on biri de yanlış değil. Böyle belki beş tanesi yanlış, altı tanesi boş. Hani buraya boşları da falan yazmayayım diye hepsini yanlış kıvamında yazdım. Geometride on altı tane soru üç yanlış. Dediğim gibi hani boşları falan da var. Türkçem bayağı kötü geldi. Şöyle yedi tane, bunların hepsi paragraf bu arada. yedi yanlış, beş yanlış, bir yanlış, iki yanlış, dört yanlış. Bu dört yanlışı az önce çözdüm. Bir tane kalmıştı. Zaten gün sonu beynim biraz e, zorlanmaya <laughs> başlamıştı artık, anlamıyordum. Fen bilimde, fen bilimlerinde fizik bir yanlış, iki yanlış. Tamam, bunlarda sıkıntı yok. bir iki yanlış oluru var. E, kimyanın birincisinde iki yanlışken ikincisinde altı tane yanlış. Rezalet bir durum yani on altı tane soruda altı yanlış demek, yarısından çoğu yanlış demek. Çok kötü. Ama dediğim gibi hep konu anlatımı falan izliyorum. Bir şekilde geliştirmeye çalışıyorum. Heh, şurada yanlışım varmış. Hadi bunu iki gün sonra şu gün tab. Hayır. Direkt hemen o an. Hemen öğrenmem gerekiyor. Hemen açıyorum, izliyorum. Yani bu şekilde ilerleyecek. E, biyolojiye baksanıza on bir tane soruda beş yanlış, on tane soruda yedi yanlış. Yani hiç yapmasaydım daha iyiydi herhalde. Tarih, coğrafya, felsefede, din de ideal geldi. Yani iki yanlış, iki yanlış, üç yanlış, iki yanlış. Çünkü hani bilgi sorusu falan da olduğu için çok normal şu anda. Fen bilimlerinde bariz bir sıkıntı var. Görüldüğü üzere. Ee, bu arada bu kamp kitabı bitti. Bunun analizini ne zaman yapacağım? Ee, şöyle düşündüm. on tane fasikül var ya bu kitapta. dört dört iki şeklinde ayırmayı düşündüm. dört tane fasikül çözeceğim. Yani ondan sonra o dördün analizini yapacağım. O bir gün boş bırakacağım. Yani o gün bundan çözmeyeceğim. Mesela bu fasikülü çözdükten sonra analizini yapmadan diğer fasikülü yapabilirim. Çünkü şuradaki konuları aynı değil. Hani farklı konular olduğu için analizini yapmadan bir sonrakine geçebilirim. O şekilde düşündüm. Hani bir günü tamamen analizlere ayıracağım. Evet, yarın da e, fasikül iki ile ilerleyeceğim. Yarın bu arada sabahtan A Y T matematik denemesi atacağım. A Y T'den bir boş vermemem gerekiyor. E, yarın da mesela EBOB EKOK var. Benim EBOB EKOK bayağı rezildi. Asal çarpanlar, sayı basımı, bölme. Kimyada periyodik sistem, atom yapısı, biyoloji canlıların ortak özellik, canlıların yapısında bulunan temel bileşikler. Fizikte hareket ve kuvvet falan var. Yarın da bunu halledeceğim. Daha sonrasında öyle gider. Şimdi arkadaşlar bu video çok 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 daha fazla uzamasın.
Bir, ha, bu arada bu denemenin sonuçları ne diyeceksiniz? Ee, Perşembe günü açıklanacak muhtemelen, öyle söyleyeyim. Açıklandığı zaman da hemen söylerim yine zaten kampın içerisindeyken, ama bunun haricinde ben çarşamba günü, e, perşembe günü tekrardan deneme olacağım arka arkaya. Yani haftada üç dört tane T Y T denemesi olmaya çalışacağım. Bu şekilde notlar çıkarmıştım. Ee, ben şimdi akşam tekrarımı yapacağım. Sonra sabah kalktığımda bunları bir tur daha tekrardan okuyacağım. Güne öyle başlayacağım. Kamp boyunca böyle günlük çıkardığım notları akşamları hani videoda okuyayım mı, böyle tekrar olur. Sizin için de nasıl olur? Onun için yorumlarınızı. Evet, yorum atarsınız. Öyle söyleyeyim, hani görüş. Çok yorgunum ben ya. Harbiden cümle kuramıyorum. Ben şimdi hemen bir duş alacağım, hemen uyuyacağım. Sonra yarın yine kütüphane bizi bekler. Hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bol bol çalışmalar. Bay bay.